Uzun bir zamandır çalışmıyorum. Güzel haberi aldık. Az bir günüm kalmıştı. Borçlanma yapmam gerekiyor. Onun için buradayım. Kısmetse emekli olacağım inşallah.
Peki mutlu musunuz?
Mutluyum tabii ki. Mutlu olmaz mıyım? Yani yıllardır hani beklediğimiz haberi dün akşam yılın son günlerinde yeni yıla girmeden aldık. Benim için çok büyük bir yeni yıl hediyesi oldu. Bütün EYT'liler için çok büyük bir yeni yıl hediyesi oldu.
Mükemmel bir şey. Çok mükemmel. Yaş 58 gözüküyordu, 47'ye düştü. Sevindim, çok sevindim. Millet adına. Millet adına çok sevindim. Ben 6'da geldim.
Sabah 6'da geldim.
Evet. Bence normal, sistem de çökebilir. Sırada bekleyebiliriz. Sonuçta bir şey karşılığı var.
Tamam, açılınca alacaklar dayıcım.